Evet abi, şu anda havaları sıcak. Davar on bir dedi mi yayılmayı bırakıyor. Saat yine ikide, bir buçukta falan yine yayılmaya başlıyor. Günlük on iki saat on üç saat yayılması lazım abi bunlara. İyi ot olursa, yani şimdi davar iyi ot olursa üç saatte falan da doyar. Olmasa akşama kadar dolandırıyor böyle. Şu anda yağmur falan yağmıyor. Abi zor değil bizim için, yani alıştığımız için zor değil. Hani şimdi alışmadık bir insana zor olabilir tabii. Davar yaymak zor olabilir.
E, herkes yapabilir mi bu işi?
Vallahi herkes yapamaz. Bir alışan olmasa herkes yapamaz.
Evet, meraya çıkardık şu anda. Bir suladım çeşmeden. Yukarı doğru çıkardım. Şu tarafları yayacağız daha tepeye kadar. Ondan sonra da şu tarafta harıslar ve harısa geçireceğim. Akşama doğru oralarda yayacağım. Ben abi e, altı sene oldu. altı senedir bu iş yapıyorum. Şu anda başkasının hayvanı yayıyorum. Severek yapıyorum. Bu iş severek yapıyorum şu anda. Şimdi e, iki senedir bu da var yayıyorum. Bir sene başka yerde yaydım.
Hı hı.
Aynen abi.